Yine ben yine gratis alışverişim. Hem kendime hem de size yeni ürünler aldım. Bu sefer çok fazla bir şey almadım. Pamuğum bitmişti, o yüzden pamuk aldım. elli lira da ne ara elli lira oldu bunlar ya. Kasa önünden yara bandı aldım, bu dört lira. Beaulis'in makyaj sabitleme spreyini aldım. elli dokuz liraydı. Makyaj sabitleyici spreylerle bir deney videosu çekeceğim. Bekleyin. Like It'tan bir tarafı allık, bir tarafı da highlighter olan bu üründen aldım. Aynısını Beaulis'ten de aldım. Deneme videosu çekeceğiz. Bu ikisini kıyaslayarak. yetmiş dokuz lira. Beaulis'in bu kalıcı kalem rujlarından aldım. Tanesi yüz dokuz lira. Beaulis'in şu tonda bir allığını aldım. Burada rengi açık görünüyor ama bir tık daha koyu. Farklı bir renk. O yüzden bunu aldım. doksan dokuz lira. Ben White'dan şöyle tekli farlardan aldım. Açayım da yakından göstereyim. Fiyatı yetmiş dokuz lira. Abi açıl sen de. Ya bak tahammül edemiyorum ben ya. Bir farsın yani sen. Abi kırmama ramak kaldı şu an. Bunun deneme videosunu çekeceğim. Çok heyecanlıyım. Evet, minik bir alışveriş oldu. Denememi istediğiniz ürünler varsa bana yazabilirsiniz. Alırım. Deneriz beraber. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.